Tarihte öyle isimler vardır ki, kurucuların, o büyük kahramanların gölgesinde kalırlar ama aslında bir imparatorluğun kaderini belki de onlardan çok daha derinden şekillendirirler. İşte bugün o isimlerden birine, Laoşang Tanhu'ya ve onun Bozkır İmparatorluğu'na nasıl çelikten bir zırh giydirdiğine yakından bakacağız. Bu soru aslında tarihteki en zorlu görevlerden birini özetliyor. Düşünsenize, efsanevi bir kurucudan sonra geliyorsunuz ve o devasa mirası korumak zorundasınız. Bu belki de sıfırdan bir imparatorluk kurmaktan bile daha zordur. Peki böyle bir yükün altından nasıl kalkılır? Gelin cevabı Laoshang'ın hikayesinde arayalım. Laoshang'ı anlayabilmemiz için önce üzerine doğduğu o devasa gölgeyi anlamamız gerekiyor. Yani babası, efsanevi Mete Han'ı. Çünkü Laoshang'ın bütün hikayesi aslında bu görkemli mirasla verdiği mücadelenin ta kendisi. Milattan önce yüz yetmiş dörtte tablo tam olarak buydu. Babası öldüğünde Laoshang'ın devraldığı şey sadece bir taht değildi. Asya'nın en disiplinli ordusu, ekonomik ve askeri olarak dize getirilmiş bir Çin ve gücünün mutlak zirvesinde bir Bozkır İmparatorluğu. Yani sorumluluk gerçekten devasaydı.
İşte bakın, bu tablo aralarındaki o temel farkı mükemmel bir şekilde özetliyor. Mete Han, imparatorluğun kurucusuydu, birleştiricisiydi. Oğlu Laoşang ise bu yapının muhafızı. Ama sakın yanlış anlaşılmasın, onun muhafızlığı öyle pasif bir koruma değildi. Mete gücü dengeleyerek bir sistem inşa ederken Laoşang taviz vermeden mutlak bir üstünlüğü dayatarak o sistemi korumayı seçti.
Laoshang'ın amacı sadece babasının kurduğu düzeni devam ettirmek değildi, hayır. Onun felsefesi çok daha derindi. İmparatorluğu sertleştirmek. Yani ne demek bu? Onu hem dışarıdan hem de içeriden gelebilecek her türlü tehdide karşı daha dirençli, daha sağlam, adeta kırılmaz bir yapıya dönüştürmekti. Peki bu büyük hedefi nasıl gerçekleştirecekti? İşte size üç adımlık son derece net stratejisi. bir. Diplomaside Çin'e karşı mutlak bir üstünlük kuracak. iki. Kültürel olarak Hun kimliğini yabancı etkilerden arındırıp saf tutacak. Ve üç. Askeri olarak sürekli fetih peşinde koşmak yerine daimi bir tehdit unsuru olacaktı. Gelin şimdi bu adımlara biraz daha yakından bakalım.
Laoshang'ı tarihteki pek çok liderden ayıran asıl nokta belki de tam olarak buydu. O sadece toprakları korumakla kalmadı, halkının ruhunu ve kimliğini de korumaya odaklanmış gerçek bir kültürel muhafızdı.
Bu listedeki maddeler aslında her şeyi anlatıyor. Laoşang için Çin'den gelen ipek, lüks eşyalar, o süslü yaşam tarzı, bunların hepsi birer zehirdi adeta. Ona göre bunlar Hunların o sert, savaşçı ruhunu zayıflatacak, onları yozlaştıracak unsurlardı. Bu yüzden özellikle Hun soylularının Çin kültürüne özenmesini kesin ve net bir dille yasakladı.
Ve bu tavizsiz duruşunu nasıl somutlaştırdığına bir bakın. Çin'den gelen elçileri kendi saray protokollerine göre değil, Bozkır'ın kurallarına göre hareket etmeye zorladı. Bu basit bir diplomatik jest değildi. Bu, bu topraklarda benim kurallarım geçer, benim kültürüm üstündür diyen net bir güç gösterisiydi.
Ve bu politikanın etkisi o kadar büyüktü ki düşmanları olan Çin tarih kaynakları bile onu bu sözlerle tanımlamak zorunda kaldı.
Bu ifade aslında Laoshang'ın stratejisinin ne kadar başarılı olduğunun bir kanıtı. Evet, onu barbar olarak küçümsüyorlardı ama asla boyun eğdiremediklerini de itiraf ediyorlardı. Şimdi gelelim işin askeri boyutuna, onun dehasının başka bir yönüne. Laoşang, orduyu sadece toprak kazanmak için değil, aynı zamanda çok daha etkili bir şey için, psikolojik bir baskı aracı olarak nasıl kullandı bir görelim. Laoshang'ın askeri stratejisi o dönem için adeta bir devrimdi. O, babası Mete Han gibi sürekli yeni topraklar fethetmeyi birincil hedef yapmadı. Bunun yerine elindeki o devasa gücü Çin'i sürekli diken üstünde tutacak, sürekli savunmada bırakacak psikolojik bir silaha dönüştürdü.
Peki bu strateji kağıt üzerinde mi kaldı? Hayır, sonuçları ortada. Laoşang o dönemki ticaret yollarını tamamen kontrol altına aldı, Çin sınırlarını sürekli taciz ederek onları savunma pozisyonuna hapsetti ve en önemlisi Çin'i bugün bile bildiğimiz o devasa savunma duvarlarını inşa etmeye mecbur bıraktı.
Peki, bu kadar sert, bu kadar tavizsiz bir liderin kurduğu bu demir disiplin o sahneden çekilince ne oldu? İşte hikayenin en can alıcı noktasına geldik. Zırh çıkarıldığında altındaki yapı gerçekten ne kadar sağlamdı?
İmparatorluğun kaderi bu zaman çizelgesinde o kadar net ki, bakın Laoshang'ın o yaklaşık on dört yıllık yönetimi boyunca imparatorluk sarsılmaz bir istikrar içinde. Ama M Ö yüz altmışlarda o ölür ölmez çözülme süreci neredeyse anında başlıyor. Bu ani çöküş aslında her şeyin onun kişisel otoritesine ne kadar bağlı olduğunun en net kanıtıydı.
Çöküşün sebepleri neydi biliyor musunuz? Tam olarak Laoshang'ın ömrü boyunca engellediği, bastırdığı tehditlerdi. Onun demir yumruğu kalkınca soylular anında iç çekişmelere başladı. Çin bu zayıflığı hemen bir fırsata çevirdi. Kültürel yasaklar gevşedi, savaşçı ruh aşındı ve ordu saldıran bir güç olmaktan çıkıp savunan bir güce dönüştü.
Kaynaklarda geçen bu benzetme sanırım Laoshang'ın rolünü daha iyi anlatamazdı. O, Hun devletinin adeta altın zırhıydı. Onu koruyan, sertleştiren ve dışarıdan gelen darbelere karşı dayanıklı kılan bir kabuk. Ve o zırh çıktığı an devlet savunmasız kaldı.
Ve işte bütün bu analizin sonunda vardığımız nihai tez de bu. Eğer Mete Han imparatorluğun iskeletini, kaslarını yani bedenini kurduysa, oğlu Laoşang o bedenin ruhunu yabancı etkilere karşı çelik bir zırhla kapladı. Biri kurucuydu, diğeri ise muhafız ve ikisi de devletin varlığı için hayati roller oynadı. Laoshang'ın hikayesi bize bugün bile geçerli olan bu zamansız soruyu miras bırakıyor. Bir devleti var eden şey sadece toprakları ve ordusu mudur? Yoksa onu diğerlerinden ayıran o tavizsiz kimliği, o kültürel duruşu mudur? Bu soru sanırım hepimizin üzerine düşünmeye değer.